Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah öyle büyük bir kuş yarattı ki, kanatları doğudan batıya kadar uzanır, ayakları 7. kat yere iner. Bu kuşun her bir tüyü, yeryüzündeki varlıklar kadar çoktur. Ümmetimden biri bana bir salavat getirdiğinde, Allah o kuşa arşın altındaki nurdan denize dalmasını emreder. Kuş denize dalıp çıktığında her tüyünden bir damla akar. Allah da o damlalardan o salavatı getiren kişi adına kıyamete kadar istiğfar edecek melekler yaratır. Bu ne demek biliyor musun? Bir tek salavatla görünmeyen alemlerde senin için af dileyen binlerce melek yaratılıyor. İşte Allah'a dost olmanın yolu Resul'e salavatla başlıyor. Ehli hikmet şöyle der: Vücudum selameti az yemekte, ruhum selameti az günahta, dinin selameti ise salavat getirmektedir. Yani sadece bedenimizi değil, kalbimizi ve dinimizi de koruyan şey, peygambere bağlılık ve sürekli ona salavat getirmek. Kur'an'da Allah şöyle buyurur: Ey iman edenler! Allah'tan korkun. Herkes yarın için ne hazırladığına baksın. Kıyamet günü her şey şahitlik edecek. Gök, yer, gece, gündüz ve hatta vücudumuzun organları. Kim ne yapmışsa iyiliğiyle, kötülüğüyle açığa çıkacak. Yeryüzü, bu kul üzerimde namaz kıldı, oruç tuttu, hacca gitti diyecek. Ama günaha düşenler için de bu kul üzerimde içki içti, zina etti, haram yedi diyecek. O gün herkes yaptıklarıyla baş başa kalacak. Hz. Davud aleyhisselam Zebur'u okurken yerdeki kırmızı bir kurdu görünce acaba Allah'ın bunu yaratmaktaki takdiri ne ola ki diye düşündü. Bunun üzerine Allah'ın izniyle dile gelen kurt ona şöyle dedi: Ey Allah'ın peygamberi! Her gün gündüzleri 1000 kere Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vellahu ekber demeyi Allah bana ilham etti. Geceleri ise yine 1000 kere Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem dememi ilham etti. Sen zikrederken neler söylüyorsan bana da bildir de istifade edeyim. Bu sözleri duyan Hazreti Davud aleyhisselam pişman olur. Allah'tan korkarak tevbe eder, rahmet dergahına sığınır.
Yine Hazreti İbrahim aleyhisselam bir gün işlediği bir kusuru hatırlar ve bayılır. Kalp çarpıntısı bir mil öteden duyulur. Cebrail aleyhisselam gelir ve der ki, Allah sana selam ediyor ve soruyor.
Ateş olmuş,
Hiç dostundan korkan bir dost gördün mü?
cezvesi aşkı
Hazreti İbrahim cevap verir.
meye.
Ey Cebrail! Hatamı hatırlayınca ve cezasını düşününce dostluğumu unutuyorum. İşte Allah'a dost olmak böyle bir hassasiyet, böyle bir titizlik ister. Bir salavat, bir damla gözyaşı, bir de Allah korkusundan, haramdan kaçış. Belki seni Allah'a en yakın kullardan biri yapacak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, sağılan süt memeye dönmedikçe Allah korkusuyla ağlayan kimse cehenneme girmez. Rivayete göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, cennetlikler cennete girdikleri zaman melekler onları türlü türlü hayır ve nimetlerle karşılarlar. Onlar için sedirler kurularak döşenir. Kendilerine çeşit çeşit yemek ve meyveler ikram edilir. Bu nimetlere rağmen üzerlerinde bir durgunluk fark edilir. Belirli bir bekleyiş havası içinde bulundukları görülür. O zaman Yüce Allah, ey kullarım! Burası durgunluk ve bekleyişin yurdu olmadığı halde sizdeki bu durgunluk ve bekleme hali nedir? Diye buyurur. Cennetlikler, bize yapılmış bir vaat vardı. Şimdi zamanı geldi diye cevap verirler. Bu cevap üzerine Allah meleklere, perdeleri yüzlerinden kaldırın diye emir buyurur. Melekler, ey Rabbimiz, bunlar seni nasıl görebilirler?
Ateş olmuş, dökülmüş, cezvesi
Dünyada günah işlemişlerdi derler.
aşktır meye.
Meleklerin bu sözlerine karşılık Ulu Allah emrini tekrar ederek şöyle buyurur. Perdeleri kaldırın. Onlar dünyadayken mana kavuşmak arzusu ile zikretmiş, secde etmiş ve gözyaşı dökmüşlerdir. Perdeler kaldırılır ve bakarlar. Ansızın Allah katında secdeye kapanırlar. O zaman Allah onlara, kaldırın başınızı, zira burası amel yurdu değil, bağış ve mükafat yurdudur diye buyurur. Başlarını kaldırınca onlara cemalini gösterir. Şimdi hep birlikte salavat-ı şerif okuyup dua edelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah bizleri kendisinden hakkıyla korkanlardan ve gözyaşı dökenlerden eylesin. Amin.